Çan Çan grubu büyüdü. Yavaş yavaş genişliyor. Çan Çan grubu diyorum, yavaş yavaş genişliyor.
Geliyor değil mi? Dökülüyorlar yavaş yavaş.
Evet.
Sihirli halkayı oluşturuyorlar.
Şu anda buradaki herkes çekiştiriliyor dermişim. Aa, neler diyorlar. Duyulmuyor ki. Bak. Evet, iyice genişledi. Şu anda. Uuu, dedikodu.
Kazanı kaynıyor.
Kazanı kaynadı. Dedikodu kazanı kaynatacağınızı aşurenin kazanını kaynatın.
Çok iyi.
Çabuk.
Doğru.
Ha.
Tam yerine rast geldi.
Ha. Bizim sitede hiç komşuculuk yok. Olmadığı gibi benim evimin tavanı göçtü. Ben ağlıyorum 2 yıl, geçmiş olsun bile diyen yok yani. Geçmiş olsun bir kişi belki dedi. Bir de aşure mi getirecekler? Getirse de istemem. Yani karşı komşum ben yokken açıyor. Artık ben de günaydın bile demiyorum.
Seni sevdiğini biliyorlar öyle mi?
Yok, hayır. Günaydın demiyoruz ya.
O kadar korkuyor.
Demiyorum, yok.
Senin vardı öyle komşu, iyi komşu.
Ben çok saygılıydım ama saygımı bozdum onlara artık, herkese. Çan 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 çan. Oo, 4 kişi. Oo.